Yanlış başladı. Ama o yolları yürümesek buralara da gelemezdik. Her şeyi usulüne uygun sil baştan yapacağım.
Kendileri bize evlenmek üzere başvuruda bulundular. Bizler de değerlendirmeleri yaptık ve bir mahsur görmedik evlenmelerinde. Şimdi bir de sizlerin huzurunda sormak istiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Esaret yeni sezonun dizileri Destan bir gün bizlerle olacaktır. Resmiyette zaten evli olan Hira ve Orhun tekrar dünya evine girecektir. Fakat abisinin Hira'ya karşı düşüncesi hiç bir zaman değişmeyecek. Hira'dan nefret edecek. Evet arkadaşlar, uzun süredir YouTube kanalımda pek aktif değilim. Sahalara geri döndüm. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.